Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin inşallah. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin hanelerimize, hepimizin. İnşallah kötü insanlarla karşılaştırmasın Allah hiçbirimizi. Evet, terazi burçları, hanenize yoldan birileri gelecek. Belki de siz bir yola gideceksiniz ama bu hani yakın bir yol değil. Biraz böyle uzak bir yol, bir yola gidiyorsunuz. Sanki böyle yüklerinizle yola çıkıyorsunuz veya yükleriyle gelecek olan birisi var sizin hanenizde. Belki birileri var. Yani böyle bir şey olabilir. Evet, bu arada falımı tabii ki terazi burçları ve yükselen teraziler için bakıyorum. Umarım güzel şeyler çıksın. Niye bu kadar sıkıntı yaptınız sevgili teraziler? Niye böyle her şey böyle olmuyor diye düşünüyorsunuz? Niye böyle her şey kilitlenmiş gibi geliyor size bilmiyorum ama işinizde bir şey böyle o kadar sıkıntı yapmışsınız ve içselleştirmişsiniz ki yani bir şeye böyle yüreğin hani derler hop et, bir şeye yüreğiniz hop etmiş sıkıntıdan ama böyle güzel bir şeyle ilgili değil sanki. Ha, sonrasında açılacak ya da açılmış ama böyle bu şey de olabilir. Hani çok büyük bir şey yaşamazsınız da birinin böyle bir konuşmasını duyarsınız. Arkanızdan bir konuşma duyar, ona da üzülebilirsiniz. Aa işte ben bunu böyle bilmiyordum falan da diyebilirsiniz. Yani bir şey yüreğiniz böyle hop etmiş. Yani içiniz bayağı böyle bir sıkıntılı çıkmış. Problem değil. O sizin içinizdeki bir şey. Yani etrafınızda öyle kötü kötü bir şeyler yok tabii ki. Ama onu da böyle artık böyle düşünüp kurmamanız lazım. Yani tekrar tekrar düşünüp düşünüp içinizi daha da böyle sıkıntı basabilir. O yüzden dikkatinizi, enerjinizi, aklınızı başka şeylere vermeniz gerekiyor sevgili teraziler. Sanki bir de şey var, tutamayacağınız sözler mi verdiniz? O mu size sıkıntı verebilir bilmiyorum. Hani o kişi size sıkıntı vermiştir. Yani bir şey tamam yapacağım mı dediniz, işte bunu ben hallediyorum dediniz, onu halledemediniz. Bu o karşı taraf size tepki verebilir. Bir takım sıkıntı yapabilirsiniz. Biraz galiba siz bu aralarda tutamayacağınız sözler vermişsiniz ya da vereceksiniz. Bu tabii size sıkıntı olarak geri dönecek. Çünkü karşı taraf tabii ki diyecek işte ben bunu almadım, hakkımı almadım, işte söylediğini yapmadın. İşte o kişi için de önemli olan bir şey ama siz bilmiyorum neden sözünüzü tutamamışsınız herhalde.
Ama bunun dışında para ve işle ilgili güzel haberler alacaksınız. Sanki böyle önünüzde seyahatler var. Yani bir sanki bu haftadan sonra böyle bir devamlı böyle yollar yapacaksınız. Yol var size. Demin fincanı açmadan önce de söyledim. Hani bir kişi geliyor ya da siz gidiyorsunuz. Yine böyle bu fincanın içinde de böyle bir şey çıkmış. Böyle devamlı bir yollar, gidip gelmeler var. Seyahatleriniz var yani. Hoşunuza gidecek ama rahatlayacaksınız biraz galiba. Ama birine verdiğiniz sözü tutmanız gerekiyor ya da tutamayacağınız sözler vermemeniz gerekiyor. Sanki biraz öyle birisi olmuşsunuz bazı nedenlerden dolayı, istemediğiniz nedenlerden dolayı. Belki ruhsal olarak böyle bir şey yapıyorsunuz ya da siz de belki başkasına güvenip bir başkasına söz verdiniz. Arada kalmış da olabilirsiniz ama bir takım sıkıntılarınız var. Yani o size sıkıntı olarak dönecek. Belki o kişiyle size sırtını dönecek ve bir daha sizinle görüşmeyecek, küsecek ve dargınlık uzun sürecek aranızdaki sıkıntı. Bu çok uzağınızda biri de uzakta biri de olmayabilir. Yani ortağınız, arkadaşınız olabilir, ailenizden birileri de olabilir. Birilerine yani tutamayacağınız sözleri vermişsiniz ya da öyle tutamayacağınız sözleri veriyorsunuz. Bu size rahatsızlık verecek ama sonra. Belki bunun sıkıntısı var. Belki içiniz de bu yüzden rahat değil. Bu da olabilir. Bu içinizdeki sıkıntının sebebi. Yani böyle bir konunuz varsa eğer sanki böyle ay sonuna doğru bu böyle hani verdiğiniz sözü tutamadınız. Ay sonuna doğru o kişi patlayabilir yani 25-26 o günlerden sonra sanki bu kişi yavaş yavaş size böyle bileylenebilir. Yani size karşı kinlenebilir. E, çünkü onun da bir takım sıkıntıları var. Yani bu illa maddi olmayabilir, manevi de olabilir. Yani birine söz vermişsinizdir, hayatınızdaki birine işte tamam işte ben seninle evleneceğim ya da ciddi düşünüyorum ya da şöyle böyle. Sonra ortadan kaybolmuş olabilirsiniz, sözünüzü tutmamış olabilirsiniz. Para da olur, paranın dışındaki şeyler de olabilir. Yani siz bir sorun yaratmışsınız sanki. Çünkü bir kararsızlığınız var kafanızda yani. Güvenemiyorsunuz. Kendinize belki güvenemiyorsunuz. Terazi burcu erkeği biraz böyle bir şeye meyilli olabilir yani. Hani biraz hepsi aynı değildir mutlaka ama her zaman söylüyorum bunu. E, Bu sadece burçlarla olacak bir şey değil arkadaşlar. Burcunuz evet önemli, yükselen burcunuz da çok önemli. Belki kişilik özelliklerinizi aynı burçlar olarak taşıyor olabilirsiniz ya da aynı burçtan farklı kişiler de olabilir. İşte bunun dışında dediğim gibi aile önemli, yetiştirme tarzınız önemli. İnsanın doğuştan gelen bir yapısı vardır, hani fıtratı vardır. O da çok önemli. Yani her terazi aynı olmaz, her burç aynı olmaz mutlaka ama genel anlamda özelliklerini evet taşır, ben inanıyorum. Sanki işte hani dedim ya terazi erkekleri için. Evet bazen sanki böyle herkese mavi boncuk dağıtıyor da olabilirsiniz. Terazi burcu kadınlarında da birazcık belki var ama işte erkek olarak onlar da daha fazladır ya. Hani bir kararsızlığınız var. Yani bir söz veriyorsunuz ama arkasında duramıyorsunuz. O da işte bir takım bu sizin için normal olabilir ama diğerlerinin hayatında sıkıntı yaratabilir. Bu da o kişilerin size kızmasına, kırılmasına neden olur. Bu o kişilerin de size karşı bir hak olur. Yani bu da hakkına geçmiş olursunuz. Bu da sizin bir sürü şeyinizi etkiler, inanın. Yani işleriniz pek rast gitmeyebilir. Bu yüzden yapamayacağınız sözleri vermeyin sevgili teraziler. Sanki bu dönemde öyle bir şey yaşıyorsunuz. Hani normalde kibar şey insanlarsınız. Hani genelde zaten terazi erkekleri çok yakışıklıdır. Terazi kadınları güzel olur. Gerçekten öyle bir şey vardır. Enerjileri de güzeldir terazilerin. Hani belki bir terazi erkeği olarak böyle bir şey <laughs> yapıyorsunuz. Daha çok erkeklere söylüyorum galiba. Bu karşı tarafı üzebilir yani. Dikkatli davranmanız gerekiyor. Yani hepimizin aslında her burcun, her insanın öyle davranması gerekiyor. Yani tutamayacağımız sözleri vermemek gerekiyor. Yani bir burca ait bir şey değil zaten bu. Çünkü karşı taraf ondan ümitleniyor, olacağını düşünüyor. Yani düşünsenize o onun hayaliyle yaşıyor. Siz bir söz vermişsiniz. Sonra hayal kırıklığı, kalp kırıklığı. Sonunda ama onun hakkı geçmiş oluyor. Ve sizin işleriniz o zaman gerçekten rast gitmeyecektir. Ama bunun dışında para ve işle ilgili güzel haberler alıyorsunuz. Belki hani söz verdiğiniz şey, tutamadığınız şey parayla ilgiliyse bu rahatlamadan sonra o kişiyle olan şeyinizi de hafifleteceksiniz. Para olayınızı da hafifleteceksiniz. Ya da yani para ve işle ilgili evet güzel haberler var. Dediğim gibi seyahatleriniz var. Biraz siz sanki dışarıya doğru biraz sıkıntı vermişsiniz başkalarına ama kendi içinize güzel şeyler yaşayacaksınız.
Güzel olaylar, güzel haberler var sevgili teraziler. Şu anda gündeminiz sizin gördüğüm kadarıyla seyahatler, yoldan belki size gelecek olan insanlar ama siz de sıklıkla böyle bu aralar sanki yol koşturma içerisine gireceksiniz. Yollar yapacaksınız. Umarım o yollarınız güzel olur ve hepsi açık olur. Güle güle gidip güle güle gelirsiniz sevgili teraziler. Evet, bu hafta falım sizlere bu kadar. Umarım haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.